Söylenmediğin. Baba ama hayır, hile yapıyorsun sen.
Ne hilesi be?
Hile.
Ne?
Hayır bırak. Ben oynamıyorum ya.
Hayır kol. Geçen gün Konya'da buluşmadaydım kardeşim ve Konya'daki kardeşlerime dedim ki ben dedim Konya ile oynayacağım. Gördüğünüz gibi Galatasaray Konyaspor maçı ve Vefa'yı dedim Konyaspor'la sizin için yeneceğim diye söz vermiştim. İşte Konyaspor'la oynuyorum.
Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben bugün Sertaç abiyle daha video başlamadık ama.
Vefa sen bugün bittin oğlum. Seni Konyaspor'la yeneceğim Vefa.
O
Çünkü Konyaspor'la çok pis oynarım ben, göreceksin şimdi.
sen gör.
Hem de maçtan önce etli ekmek yedim oğlum. Oo, etli ekmeğin gücü adına. Görürsün, etli ekmek biliyor musun sen Vefa? Konya'nın efsanevi yemeğidir. Ve etli ekmek yiyen asla FIFA'da kaybetmez Vefa, ona göre. Çok iyi döndü. Oliveira. Olmadı be kardeşim be. Torreira. Ne yapıyorsun kardeş? Hayırdır sen ya? O ne biçim benim Keltoş Bernoni'me gol mü atacağını zannet? Çok iyi bir top. Şimdi Oliveira. Çok iyi bir ara pas çıkardı ama kaleci Muslera. Muslera. Anam bu kale boş. Hop hop hop, vur o kafayı. Sakın.
Koy.
Evet kardeşim, golü yedik maalesef Icardi ile. Icardi'den. Şimdi Oğuz geliyor. Oğuz vurur, çok, çok pis vurur. Oğuz etli ekmeğini tam yiyememiş bugün bence. Çok iyi. Tekrar Oğuz. Ay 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 ay. Bu arada kardeşim Vefa ile ben geçen gün video dışı bir beraber maç yaptık değil mi Vefa? Kalecisiz oynamıştık galiba ve Vefa beni 4-0 yenmişti değil mi? 5 yaşında bir çocuğa 4-0 yenilmek, Allah! Oo, o neydi bu? Çok iyi bir pas çıkarmıştım ama olmadı Sita.
Hiç de iyi değil.
Icardi'yi sakatlayın kardeşim. Evet, top tekrar bende. Aa, o çok iyi bir pas. Çok iyi çıkardı. Şimdi Nanonzi anladım o. Geri çıkardı. Vur oğlum ve gol! Etli Spor. Etli Spor, Konya Spor. Gördüğün gibi Etli Spor yapıyoruz bakın. <laughs> Etli Spor nedir ya? Evet, gördüğünüz gibi 1-1 oldu. Konya Spor Galatasaray maçında Vefa için hiç iyi şeyler olmuyor şu anda. Oliveira gidiyor. Oliveira affetmez. Oliveira. Aa, geçti. Vur oğlum. Aa, kale. Ah, kafayı çıkamadım. Eyvah Mertens. Icardi'yi atarsa çok sıkıntı. Ah tamam, tuttum. Evet, Oğuz çok iyi çıkardı topu. Şimdi Oliver. Anam! Hayır, kaleci çık.
Gol!
Hayır!
Gol! Mario Enemiler Icardi.
Ne? O neydi be?
Söylenmedi.
Vefa'ya bak neler biliyor. O zaman sana şimdi Ninonzi ile bir gol. Ah Ninonzi de o kadar büyük ki. Senin takımı futbolcuların üstüne düşse herhalde bayıltır ha.
<laughs> İyi de öyle değil bir kere.
Çok iyi bir pas çıkardı iki kişiyi birden. Vurdu. Aa!
Koş koş oğlum.
Kale boş şu anda. Kaleciden topu alın. Topu alın şundan. Kale boş. Hadi oğlum. Ah be. Aga bunun neyi faul ya? Aga ilk yarı gitti.
2 1 ikisi 1. Hadi hadi anlamayın.
Ah, görüşeceğiz Vefa. Görüşeceğiz. Ohan da öyle kalenin önünde. O kral harekete kes. Ninonzi oğlum koşmayı öğren önce sen. O ne biçim bir hareket? Aa gol. Gol oğlum vur. İçeri doğru sok. Vur ona. Vur. Gol be. Konya Spor, Etli Spor. Evet, etli ekmeğin gücü adına 2-2 oldu. Ben demiştim oğlum, Konya'daki kardeşlerime dedim. Ben dedim Konya Spor'la Vefa'yı dedim yeneceğim. Siz de göreceksiniz inşallah. Ve çok iyi bir çıkış. Oh. Anam topu tutuni. Kaleci. Kaleci çok iyi çıkardı. Ve çok iyi içeri sokuldu. Vurursa gol. Vurursa tehlike. Evet şimdi anam Mertens kale. Oh çok iyi çıktı kaleci be. Tam bir etli ekmek spor. Aha kale boş.
Boş değil kale.
Ah aga ben nasıl atamadım onu ya. Heyecanlandım be. Çok iyi bir pas çıkardı. Şimdi koşu yoluna. Oğlum senin sağ ayağın yok mu? Ah vur onu artık. Vur ne oğlum. 3-2. Dedim oğlum etli ekmeği yedim de geldim. Çünkü Konya'daki buluşmamda tam tamına 1000 tane kardeşim geldi. 1000. 1000 kişilik salonu full çektirmiştik. O yüzden de çok pis orada böyle motive olmuştum. Konya'da olan bütün kardeşlerim yorumlarda döşesinler kardeşim. Yorumları akıt. Ve son 1 dakika 17 saniye kaldı. Uf.
Baba ama hayır, hile yapıyorsun sen.
Ne hilesi be?
Hile.
Ne hilesi? Bir dakika bana bir söyle, ne hilesi?
Hile yapıyorsun sen.
Niye yenilince hile mi oluyor Vefa?
Hayır, hile.
Aa,
Hile yapıyorsun sen.
Bir dakika Vefa, konuşalım, bunu konuşalım. Ne? Aa Vefa sinir. Bir dakika, bir dakika. Hayır hayır, bu konuyu konuşacağız. Sen beni 4-0 yenerken, bana 9 tane gol atarken hile olmuyor da.
Hayır.
Şimdi mi hile oldu Vefa? He?
Ver şunu bunu.
He? Hep sen mi yeneceksin beni? Hep sen mi yeneceksin oğlum? He? Hep sen mi yeneceksin? O ne biçim? Bak bak, çıkarttığı paslar.
Tabii.
Oh oh oh. Uy, kale son anda. Oğlum bu adamı ben defansa koymadım mı? Bu herifin forvette ne işi var? Ah! Ah!
Ya ama ya.
E sen atamıyorsun oğlum, Allah Allah.
Hayır. Hile yapıyorsun.
Ya ben hile yapamam Vefa, Allah Allah. Müslüman adam hile mi yapar oğlum?
Hile yapar.
Nasıl hile yap? Bak şimdi bak.
Sen hile yapıyorsun mesela.
Bak bak nasıl şekil şükürlü top veriyor. <gasps> Eyvah Mertens. E sen hile yaptın.
Hayır. Hayır.
Hayır sen hile yaptın. He ne oldu, hile yaptın Vefa. Kabul etmiyorum ben bu golü.
Bana ne?
Hile yaptın.
Hayır.
Hani ben mi hile yapıyorum hep? He, sen gol atınca hile yok, ben atınca hile var, öyle mi?
Evet.
Vay vay vay. Hop böyle pazara gönderirler adamı Vefa.
Abi önümden çıkmasın ki.
Aa, oğlum. Topu bir... Ah hayır, son 2 saniye. Hayır. Aa, son anda çıkardı. Vay! Kazanan Konyaspor. İstiyorsan gel şey yapalım.
Ne?
Rövanş.
Hayır.
Ben gene Konyaspor'u alacağım.
UEFA Kupası bu sefer. Hayır bırak. Ne yapıyorsun? Ya ben oynamıyorum ya.
Hayır, kol kendi yapıyor. Ben yapmıyorum.
Aa bu da kızların Dünya Kupası. Allah'ım sen şuna sabır ver.
Vefa'yı Konyaspor'la yendikten sonra sizlere karşı olan sözümü yerine getirdim kardeşim. O yüzden aşağıdan galibiyet like'larını yapıştırabilirsiniz. Sonraki FIFA videosunda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.
Ya baba olmuyor.